Doen doen doen. Du du ya. Gol atacağız. Arkadaş, ayta, ayta. Go. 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 Süper Google. Lan ben birinci olmuştum biliyorsunuz. Bu diğer hesabım. Diğer hesabım. Diğer hesabımla oynuyorum. Onu kaşıyorum. Onda yetmiş beş yeveye geldim yeve. Şarak. No no no. Şimdi Allah aynı şeyden birinciyim. Onunla da çok iyi koşuyor. Bunu da birinci yapsam dünya rekoru kıracağım. Gönderiyorlar. Bunda birinci oldum. Onda tamam yani. Kilitledi. Tamam. Kilitledi. Yani bununla birinci olunca e, bununla birinci olunca yapıyorum. Yani adam gönderiyor. Buradan gol atınca mı? Yok. Uzaklardan gol atmam lazım. Ya orta kafa kafa da atabilirim ha. Yani çünkü kafa da veriyor. Kafa da atabilirim. Yes. Bak, rövaşata böyle uzaktan kafa. Bunları sayıyor.
Güzel anıların keyfini doya
Yani birinci olunca veriyor. Hiçbir şeyin neden yok. Oo, frikikte iki puan veriyor. Frikik iki puandı. iki puan frikik. Oy! Ronaldo'lu frikik gibi. Ronaldo da bir kere adamın alakasından atmıştı. İki, iki puanımı aldım. Of, bu en güzeli. Ee, vursam direkt olacak arkadaşlar. Oo, Böyle
Güzel anıların keyfini
duruyorum böyle çıkayım diye. Abi neden daha kaldım ya? Böyle paraları yap derdim içinde değildi. Lan niye böyle oldu? Lan. Ya yapmıyordu bu. Onu da birincilikte yani bitirmiştim. Yüzde olmuştu da bunlar öyle olmuyordu yani. Dur ben dur belki yukarıdan yapınca oluyordur yani yani. Yukarıdan yapınca. Yoksa yani ben dümdüz atıyordum, gol oluyordu. Of oğlum ben bunu çok zorlanmıştım diğer hesapta. Bak şöyle attı, şöyle çekti, böyle girdi. Öyle atmam lazım. Yok yok. Şöyle vuracağım. Gideceğim. Böyle vurmayacak, sekecek.
İş başa düştü ya, ne yapalım?
O sekti, yukarı çıktı, rovaşata atmıştı. Heh. O böyle iki bin on yedi rovaşatasını atmıştı.
Güzel anıların keyfini
Bu arada P E S'te de rovaşata golüm var. Oy. Ya, ya çek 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 çek. Burada P E S'te hatırlayanlar benim buradan golüm vardı. Bu, bu golle. Bir de bir tane daha atmıştım. Bili bilirsiniz. O ikincisini de bok gibi atmıştım diğerlerinde. Ya da kadar. Ne anlatıyorum lan? Oo, benden başka şarkı geldi. Alt para. Alt para aldım. Yamacın kemikleri. Yamacın kemikleri. Evet. Abi nasıl? Ya.
Oldu. Parayı aldı işte bu. Direkt ya. Lan bu nasıl oluyor? Lan kaleci tutamaz. Tutamaz şu an. Kaleci zıplıyor hep böyle yaptığımda ben. Böyle zıplıyor gol oluyor. Yani ben böyle bir şey görmedim. Bak sekti belli yerden sekti girdi kalecinin önüne. Oy. Nasıl atacağız biz? Oğlum burada Ronaldo, Messi, Mbappe atamadı. Tek Valverde attı yani benim PES'te. Abi yani şu an paraya dediğinde gol olması lazım. Ben bak şöyle. Parayı aldı bak gol olmalı. Bu arada sınırsız para kasarım ben bunu. Oha lan. Dur at gitsin de. Oğlum reklam çıkarınca göstereceğim size. Benim gol atmam koymuyor. Bak gö- gördünüz mü benim bir dakika. Ne yapayım, biraz daha mı yukarı atacağım? Dur amcama göstereceğim. Amca. Gol mü sence kim atar?
Dikkat et şuraya.
Amca bak. E, ben böyle gol atmıştım. Adam e, şey olarak koymuş.
Hı.
Bir de bak golüme. Bekle. Bak nereden olduğunu gör.
Oha, orta sahadan. Çüş.
Aha. Yine aynısı. Amca yine aynı yer. Ya bundan da artık atmayalım ya. Bu sefer Ronaldo'nun iki bin sekizde attığı golü atalım bir free kick'ten. Şöyle bir gol. Rovaşata, rovaşata, rovaşata. Kafa. Rovaşata. Rovaşata. Birinci olmaya devam.
Güzel anıların keyfini doyasıya
Ben de orası ya keyifli. Ya, ya, ya yine rovaşata gol.
Yine inadına roşata çekeceğim. İnadına, inadına. Ben böyle çekiyorum. Evet. Gösteremem ki böyle. Abi.
Aa, öyle mi?
<laughs> Ya böyle olmadı.
seksen yaşındaymış bu arada hala.
Çekeceğim. İnadına arkadaşlar, bizim sınıftaki arkadaş. Niye oğlum hep rovaşada? Çekeceğim yine.
Nereye?
Hanımın yanına. Hülya Hanım'ın yanına buraya İstanbul'a.
Almaz mıyım? Alacağım tabii, hepinizi bekliyoruz. Valla bu kadar enerjik. Ee, orada dört kadın, burada bir tane beş kadın. Yani yarın herhalde programda bir enerji patlaması yaşayacağız diye düşünüyorum.
Çekiyorum ben.
Hülya Hanım hemen valizlere bir iki bir şey.
Ne güzel.
Hemen koysunlar.
Bacağım kırıldı.
Yarın İstanbul'a
Bak ne diyor? Diyor ki hemen valizlerinize bir şey koyun gelin diyor.
Kaçta nerede buluşalım diyorlar.
Bak ooo hayatım tam senlik yani.
Evet, aynı ben, aynı ben.
Harikasınız.
Yok, hayır yok.
Yani yarın Sevinç Sezin, Selda ve Hülya'nın hemen bir eşyalarınızı hazırlayın.
Çekiyorum.
Geliyorsunuz, buluşmasına inşallah Allah izin verirse buluşmasına şahitlik edeceğiz.
Evet, o aile fotoğrafım yerinde olacak artık.
Evet, evet. Gerçekten yarım asır sonra halamız da gelebilirse halamızla beraber katlanır o fotoğraf.
Kamera uyandırmak için.
Ay yerim ben seni. Ellerinizden öpüyorum. Halacığım, Hülya'nın annesi hayatta mı? Kaç senedir görüşmüyorsun. Peki onun biliyor musunuz nerede oturuyordu? Kardeşi.
Sizin oradan bir tanıdığınız vardır. Onun arkadaşı mutlaka vardır.
Kim, Ayşeler mi?
Hiç bağlayan,
Diye mi çekeceğim?
Ben de bilmiyorum dedi. Evet, o Dur bakalım.
Şu an yer.
Şimdi Gelebilir.
Şu an yer valla.
İnşallah annenizi de bulursak.
İnşallah bakalım. Allah büyük ama gelecek hep.
Yerde çekeceğim.
Gelecek biliyorum. Siz yaparsınız.
<laughs> Ayağım böyle oldu.
İyi misin?
Dur bir de böyle çekeceğim.
Sabah olur mu bugün?
Çekemem mi?
Artık bizim buradaki kızlarla idare ediyoruz.
Dedim ben böyle çekemiyorum.
Ederim ben.
Ha?
Ederim.
Sabah da kız kardeşlerine kavuşacağız. Ve aynı yerde oturmanız da çok büyük bir şans.
Evet.
Abi bak. Şurayı sevmiyorum. Orada çekiyorum. Bakayım.
Neyse, kısmet bugüneymiş.
O Kamil gözüküyor mu? Yer. Kamil yer.
Çok teşekkür ediyorum her birinize.
Lan oğlum yorum çekeceğim.
Lütfen birkaç parça eşyanızı toplayın. Sizi buraya bekliyoruz.
Evet, yarın büyük bir güzel bir gün.
Bence artık sabah sabah edersiniz.
Kamil.
Aynen. Yan, etrafımdakiler yandı. Çenem durmaz artık. Az tuturum, az tuturum, az tuturum.
Oğlum. Çekemem, düşerim lan.
Aslında yarınki buluşmadan sonra çenen durmayacak bence. Oo, neler konuşulur.
Zaten normalde hiç durmuyor Müge Hanım. Ben çok
Neden?
çok
Ey, yok.
Çocuklarını izliyorlar mı? Onları da seyretmişlerdir.
Abi yerde çekemiyorum ben. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Son mu deneme? Son deneme. Yes. Or no. Bilerek dedim. Bilerek dedim.
Ne oldu lan?
İzleme. Oh. Çekemedim ya. Çok geriye gitti.
Rövaşataya mı başladın? Bir tane maçta bir gol atsan var ya rövaşata.
Attım ki bizim benim var ki golüm. Bizim maçta. Evet, gerçek maçta attım. Bizim futbolda. Attım Ronaldo iki bin on yedi. Valla. iki bin on yedi attım. Hadi bay bay. Bu ne lan? Bu ne alaka lan? Çektim yine. Neyse bay.